iki bin yirmi dört yılı içerisinde yapacağımız Ramazan yardımlarına başlamış bulunuyoruz. Vermiş olduğumuz gıda paketleriyle buradaki aileler Ramazan sevinçlerini evlerinde yaşayabilecekler bağışçılarımız sayesinde. Bugünkü dağıtımımız Bangladeş'in Cox's Bazar şehrinin dağlık kesimlerinde, dağlık köylerde ve ormanlık köylerde yaşayan farklı dinlere mensup fakat yeni Müslüman olmuş vatandaşlarına yönelik olacak. Bu yardımlarımızı yaparken özellikle dağlık ve ormanlık alanlardaki köylerde farklı dini grupların misyonerlik çalışmalarının önüne geçmek, İslamiyet'i yaymak, bağışçılarımızın teveccühünü bu topraklara, bu topraklara yansıtmak, hissettirmek, onların yalnız olmadığını bir Müslüman ülke olarak yanlarında olduğumuzu gösterebilmek adına onların da bu bereketli Ramazan ikliminden faydalanması için elimizden geleni yapıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz yüz aile yeni Müslüman oldu. Bu aileleri biz zaten normal zamanda da yıl içinde de takip ediyoruz. Sayıların arttığı zaman bilgilerini alıyoruz, takip ediyoruz. Özellikle bu aileler içerisinden yetim çalışmalarımızı yapıyoruz. Ramazan ve Kurban bayramlarında bizim yardımlarımızdan istifade etmelerini sağlıyoruz. Kendilerini ziyaret ediyoruz. Bulundukları bölge şu an doğrudan içeriye kadar girebileceğimiz kadar sakin bir bölge değil. Farklı dini grupların baskısı var. Güçlü bir devlet otoritesinin buradaki Müslüman yapının arkasında durma gibi bir durum olmadığı için de E, maalesef o bölgelere henüz e, o ormanlık alanlara, köylerine kadar girebilmiş değiliz. Allah'ın izniyle o günler de gelecek. Vakfımızın hizmetlerini duydukça, özellikle ülkemizin de hizmetlerini duydukça e, İslam'a kalpleri ısınıyor. E, bu bereketi, bu coşkuyu onlar da yaşıyor. E, bizler de elhamdülillah buna vesile olmaya çalışıyoruz. Sayılarını Rabbim arttırsın. E, biz çalışmalarımızı bu yönde devam ettireceğiz. E, bu Ramazan programı sadece bir sembol. Yıl içinde de kendileriyle hep beraberiz. Sürekli irtibat halindeyiz. E, koordinasyon ofisimizin yerini biliyorlar. E, sürekli e, kendilerinin bir şikayetleri, bir dertleri oldukları zaman bizlere ulaş-, ulaşabiliyorlar. E, dini anlamda da kendilerine pek çok noktada destek olmaya çalışıyoruz. O bölgeye Kur'an-ı Kerim çalışmamız da oldu. Bölgeye Kur'an-ı Kerim gönderdik. E, Vakfımızın Hediyem Kur'an Olsun projesi kapsamında e, orman köylerine de e, yardımlarımız olmuştu daha öncesinde. Bu Ramazan'da sadece bir sembol fakat e, anlamlı bir sembol. E, İnşallah Rabbim sayılarını artırır. E, Müslümanların sayısı, Müslüman olanların sayısı günden güne artar. Bizler bağışçılarımızın teveccühüyle e, bu yardımları, ülkemizin emanetlerini, milletimizin emanetlerini e, burada yeni Müslüman olmuş kardeşlerimize ulaştırmaya devam edeceğiz.
পাশে রেখে দাও।
পাশে ওইদিকে রাখে দাও।